Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Türk Tabipler Birliği'ne ilişkin çalışma hakkında yeni düzenleme hazırlığı başlandı. Çalışmamız bittikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza ve kabineye arz edeceğiz dedi. Bakan Bozdağ, Türk Tabipler Birliği'nin Türk ismine hakaret edercesine Türk milletine ve Türkiye devletine düşmanlık eden terör örgütlerinin ağzıyla Türk ifadesini kullanan bir çatının altında görev yapması bu milletin de devletimizin de kabul edeceği bir iş değildir. O nedenle buraya yeni bir düzenleme hazırlığına başlandı ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2 gün önce kabine toplantısında Türk Tabipler Birliği Başkanı ile ilgili yargı harekete geçmiştir. Gerekirse yasal düzenleme ile bu ismin değişimini sağlayacağız. Böyle bir şahsın adı Türk'le bağdaşmayan kurumun başında olmasını milletimizin tüm fertlerini rahatsız ettiğine inanıyorum demişti. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.